Motor ve şanzıman büyük bir alt şasiye yerleştirilmiştir. Bu çözüm ilk olarak 1980 yılında küçük Renault 9 sedanda kullanılmış, daha sonra Fransız markasının daha modern modellerine taşınmıştır. Alt şasi aynı zamanda salıncaklar kullanılarak ön MacPherson payandalarını da destekler. Tasarımları ve şekilleri eski Renault'lara takılanları, örneğin Megane I veya Clio 2'yi anımsatıyor. Kol konfigürasyonu eşkenar üçgendir. Ön süspansiyonun dayanıklılığı büyük ölçüde çalışma koşullarına bağlıdır. 60 ila 100 bin km sonra lamine sessiz blokların yenilenmesi ve 100 bin kilometre sonra aşınmış bilyeli mafsalların yenilenmesi gerekebilir. İki tip arka süspansiyon vardır. Önden çekişli versiyonlar bir burulma kirişi kullanırken, dört tekerlekten çekişli versiyonlar iki paralel salıncaklı ve bir uzunlamasına bağlantıya sahip bağımsız bir tasarım kullanır. Bu konfigürasyon Japon, Koreli ve İtalyan üreticiler tarafından uzun yıllardan beri yaygın olarak kullanılmaktadır. Arka süspansiyon bileşenleri daha dayanıklıdır, pratik olarak 150 ila 200 bin km'ye kadar bakım gerektirmezler. Ancak ön veya arka akstaki amortisörler 50 ila 100 bin km sonra sümüklü hale gelebiliyor. 60 ila 100 bin km sonra arka tekerlek rulmanlarından biri uğultu yapabilir. 4 tekerlekten çekişli Renault Duster, 6 ileri manuel şanzıman TL8 ile donatılmıştır. Çekiş eksikliğini kısa dişli oranlarıyla telafi etmeye çalıştılar. 4,45, 1 birinci vites, 1000 devir bölü dakikada otomobilin hızının sadece 5,79 km/saat olacağı anlamına gelir. İlk iki vites ve geri vites, 4,86, 1, hem benzinli hem de dizel versiyonlarda tamamen aynıdır. Diğer hızlar için dişli oranları farklıdır. Önden çekişli Duster modifikasyonları 5 vitesli JR5 manuel şanzımanla donatıldı. Manuel şanzıman kavraması 150 bin kilometreden fazla dayanır. Alternatif olarak, 2 litrelik benzinli versiyon 4 vitesli otomatik şanzımanla donatılabilir, 4 tekerlekten çekişli DP8 veya önden çekişli DP2. Otomatik şanzımanlı bazı Duster'lar, dağıtım ünitesi ve 3 O-ringin değiştirilmesi için servis kampanyasına dahil edildi. Ancak makinede ciddi bir sorun bulunmamaktadır. 4 tekerlekten çekişli araçların kutu muhafazasına, arka aksa bir kardan mili ile bağlanan açısal bir tahrik yerleştirilmiştir. Çekişin dağıtımı, arka aks diferansiyelinin önündeki bir blokta yer alan çok plakalı bir kavrama tarafından gerçekleştirilir. Sistem Nissan'ın kullandığı All Mode 4x4'e benziyor. Ön ve arka akslar arasındaki itme kuvveti, sürüş koşullarına ve yanal hızlanma sensörü de dahil olmak üzere sensörlerden alınan parametrelere bağlı olarak 100/0 ile 50/50 arasında bir oranda dağıtılır.
Sürücünün elinde 3 şanzıman çalışma modu bulunmaktadır. 2WD debriyaj tamamen devreden çıkar ve Renault Duster önden çekişli olmaya devam eder. Ne yazık ki, tahrik mili dönmeye devam ediyor, bu nedenle beklenen yakıt ekonomisi faydası, daha gelişmiş kutuda kavramalı şanzımanlara göre daha az belirgindir. Otomatik mod, normal çalışma koşullarında otomatik olarak bağlanan 4 tekerlekten çekiş ile sürüş yapmanızı sağlar. Kilit konumunda debriyaj bloke edilir ve akslar arasındaki itme kuvveti 50/50 oranında dağıtılır. Operasyonel açıdan bakıldığında, elektromanyetik çok plakalı kavrama, Avrupa otomobillerinde yaygın olarak kullanılan Haldex elektrohidrolik kavramadan daha pratik bir çözümdür. Duster kavraması daha basittir, kesinlikle güvenilirdir ve öncelikle soğutma amaçlı olan sık sık yağ değişimi, her 50.000 kilometrede bir, gerektirmez. Dört tekerlekten çekiş sistemi arızalıysa, suçlu genellikle kontrol cihazı veya hasarlı kablolardır. Bu, Renault Duster'ın sıklıkla engebeli arazide kullanıldığı ve ek metal korumayla donatılmadığı durumlarda mümkündür. Aynı zamanda, her türlü mantığa aykırı olarak arka aksın altında bulunan egzoz sisteminin arka kısmını da korur ve ilk darbeyi kendi üzerine alır. Önden çekişli versiyonda egzoz borusu kirişin üzerine doğru şekilde yerleştirilmiştir. 100 ila 150 bin km sonra kardan milinin arka çapraz parçasında boşluk görünebilir. Neyse ki birçok servis yeni haçlar takarak şaftı onarmaya hazır. 1,6 litre hacimli benzinli üniteler en yaygın olanıdır. Yeniden şekillendirmeden önce, 1998'den beri Renault tarafından yaygın olarak kullanılan K4M motoru teklif edildi. Duster'da 102 beygir gücü güç üretiyor. Faz regülatörlerini değiştirmek için ek fon stoklamaya gerek yok çünkü onlar burada değil. Avrupa'da K4M motorunun iki ek modifikasyonu vardı. Birincisinin gazla, ikincisinin ise E85 biyoetanol çalışması amaçlandı. Daha güçlü H4M ünitesi, 2015 yılında yeniden şekillendirme sonrasında K4M'nin yerini aldı. Aynı zamanda 2 litrelik F4R'nin gücü de 135B'den 143 B'ye yükseldi. Tüm Duster motorlarında, her 90.000 kilometrede bir değiştirilmesi önerilen bir trigger kayışı tahriki bulunur. 114 beygir gücündeki H4M, bir zamanlama zinciri tahriki kullanır. K4M'nin çalışması sırasında arızalı ateşleme bobinleriyle karşılaşabilirsiniz. Motor dengesiz çalışıyorsa ve motor arıza uyarı ışığı yanıyorsa sürüşe devam edilmesi tavsiye edilmez. K4M kontrol ünitesi, örneğin VW motorlarındaki TSI kontrol cihazı gibi hatalı bobinli bir enjektörü kapatamaz. Sonuç olarak egzozda yanan yakıt, katalizör üzerindeki termal yükü artırır. 60 ila 100 bin km sonra bazen valf kapakları bölgesinde buğulanma tespit ediliyor.
Kapak cıvatalarının altından yağ sıkılır. Motorun 2 litrelik F4R gibi başka zayıf noktası yok. Her iki ünitede de 70 ila 100 bin km sonra termostat arızalanabilir. Karakteristik bir semptom, soğutma sıvısı sıcaklık okumalarındaki sıçramalardır. İlk başta 1.5 DCI K9K turbo dizel, güç ve tork açısından biraz farklı olan iki versiyonda sunuldu. 86 beygir gücü getiri ile en zayıf seçenek. 17,6, bir sıkıştırma oranına ve Common Rail enjeksiyon sistemine sahiptir. Delphi yakıt ekipmanı oldukça karmaşıktır ancak oldukça güvenilir ve bakımı kolaydır. Bu ünite yalnızca önden çekişli modifikasyonlar için tasarlandı ve bu nedenle JR5 manuel şanzımanla birleştirildi. Çift kütleli volanın bulunmaması bağlantının güvenilirliğini artırır. Daha sonra 90 beygir gücünde 1.5 DCI versiyonu sunuldu. Sıkıştırma oranı 15, 7/1'e düşürüldü ancak yakıt sistemi aynı kaldı. Motorlar Euro 4 Toxicite standartlarına uygundu ve bu nedenle partikül filtreleriyle donatılmamıştı. 109 beygir gücü çıkış gücüne sahip en güçlü 1,5 litrelik turbo dizel. Ayrıca 15, 7/1'lik azaltılmış sıkıştırma oranıyla çalışır. Ancak buraya Siemens yakıt ekipmanı ve değişken geometrili bir turboşarj monte edilmiştir. Daha zayıf versiyonlar, performansın bir BYPS tarafından düzenlendiği sabit geometrili bir türbin kullanır. 109 beygir gücündeki turbo dizel yalnızca 4 tekerlekten çekişli versiyonlar için tasarlanmıştır. Bu, TL8 manuel şanzımanla uyumlu olduğu anlamına gelir. İkincisinin kaynağı 150 ila 200 bin km'den fazladır. Fransız turbodizelinin yakıt sistemi yakıt kalitesine duyarlıdır. Bu nedenle, yalnızca kanıtlanmış benzin istasyonlarında yakıt ikmali yapmalı ve yakıt filtresini değiştirme konusunda eksik yapmamalısınız. Neyse ki K9K ciddi bir soruna yol açmıyor. Aynı zamanda 60 ila 100 bin km sonra yakıt enjektörlerinin çek valfinin aşınmasından dolayı çalıştırma zorlukları ortaya çıkabilir. 100 ila 150 bin km sonra EGR, egzoz gazı devridaimi, sistemi arızalanabilir. Bunun nedeni EGR valf tahrikinin plastik parçalarının aşınmasıdır. Birçok kişi K9K motorunun biyel kolu yataklarıyla ilgili sorunları duymuştur. Bu kusur, krank mekanizmasının tasarımı neredeyse aynı olduğundan, 1.5 DCI turbo dizelin tüm versiyonlarında doğaldır. Hastalık özellikle yağ değişim aralığının 20 ila 30 bin km olduğu Avrupa'da yaygındır. Ancak üretici firma 2013 yılında astarların güçlendirildiğini belirtiyor. En iyi önleme, daha sık yağ değişimidir, her 7 ila 10 bin km'de bir. Yeniden şekillendirmeden önce, dizel Duster sahiplerinin yağı her 10.000 kilometrede bir güncellemesi gerekiyordu. Yeniden şekillendirmenin ardından servis aralığı 15.000 kilometreye çıkarıldı. Şu ana kadar Duster'da erken aşınma vakası tespit edilmedi. Ancak uzmanlar, 100 ila 150 bin km sonra astarların önleyici olarak değiştirilmesini öneriyor.
Resmi servis departmanının yağ karterini söküp yeniden takmanın yanı sıra değiştirme hazırlıkları da neredeyse 4,5 saat sürüyor. Kulaklıkların doğrudan değiştirilmesi 4 saat daha sürer. Üreticinin buna gerek duymamasına rağmen deneyimli tamirciler yeni cıvataların takılmasını da tavsiye ediyor. Duster'ın boyalarının dayanıklılığı rakiplerinden farklı değil. Yakında talaşlar ve çizikler oluşacaktır. 2012 ila 2013 model arabaların bir dizi sahibi, 1 ila 3 yıl sonra, çatıdaki boyanın, bagaj kapısına daha yakın olan drenaj oluğunda çatladığını keşfetti. Üretici kusuru fark etti ve sorunlu bölgedeki kaynağın uzunluğunu artırdı. 2013 yılından sonra toplanan örneklerde bu hastalığa rastlanmamaktadır. Bazen motor bölmesine su girer. Sıvı besleme borusundan yıkayıcıya akar. Yıkayıcı nozullar kaputun üzerine lastik kontalar olmadan monte edilmiştir. Ayrıca enjektör gövdesi arızalı veya çatlak olabilir. Ateşleme bobinine sıvı bulaştığında hoş olmayan sonuçlar ortaya çıkar, başarısız olur. Yaz aylarında zaman zaman ön yolcu halısının altında bir su birikintisi oluşuyor. Bu, klima evaporatöründen gelen yoğuşmadır. Drenaj elemanlarının bağlantısının kesilmesi veya konveyöre dikkatsiz montaj nedeniyle kabin içerisine girer. Yeniden şekillendirmeden sonra sorun daha az görülür.